İşte maske konusuyla devam edelim gündem özele. Toplu ulaşım ve sağlık kuruluşları dışında maske zorunluluğu bilim kurulu kararıyla kalktı. Peki 2 yıldır maskeli hayata alışan vatandaşlar bu kararı acaba nasıl karşıladılar? Haberimize bakalım.
Koronavirüs nedeniyle yaklaşık 2 yıldır hayatımızda olan maskeler artık kaldırıldı. Bundan sonra kapalı alanlarda maske takmak zorunlu olmayacak. Rahatlayın hadi.
Mezun oluyorum. Mutlu oldum. Niye mutlu? Zaten bunu taktığımda ben boğuluyorum. Bunu açtığımda attığımda sıkıntım yok ki.
Çok şükür. Tamamen kurtulduysak ne güzel. Umarım bir daha başımıza gelmez böyle şeyler. Eski günlere tam anlamıyla dönmeyi isterim aslında.
Son zamanlarda çok takılmıyordu. Geldi, iyi oldu bence. Bir de hava sıcak olduğu için çok rahatsız etmeye başlamıştı. Bence güzel bir şey olmuş, haber olmuş. Gayet mutlu olduk yani. İstiyorduk bunu. Gerekliydi bence.
Alışmıştık. Çok şükür dedik yani. O yönden hani bitiyor yani. Yani bir ferahlama oldu. Yani psikolojik olarak da bir ferahlama oldu yani.
Maske zorunluluğu toplu taşıma araçları ve sağlık kuruluşlarında kaldırılmadı. Bu yerlerde uygulama vaka sayıları 1000'in altına düşene kadar bir müddet daha devam edecek.
İyi bir karar olmuş. Evet, toplu taşıma araçlarında çok fazla iç içeyiz biz. Üst üste balık istifi gibi gittiğimiz için. Hastanede de iyi olmuş. Toplu taşıma araçlarında da artık maskesiz bulunabilmeyi ya da hastanelerde de yine maskesiz olabilmeyi isterim. Umarım çok yakın bir zamanda o da gerçekleşir.
Bu da son derece önemli bence. Çünkü yakın temas oluyor. Yakın temastan dolayı otobüs içerisinde maske takma zorunluluğu devam ettiğini bugün öğrendim ben de. Yerinde bir karar bence.
Maske zorunluluğunun devam etmesi gerektiğini düşünenler de vardı.
Maske her yerde takılmalı. Daha süreç tam olarak bitmemiş bir şey. Çıkarıldı diye hemen otobüste de çıkarıyorlar. Okulda da çıkarıyorlar.
Vallahi pek mutlu olmadık yani. Tam geçmedi ki. Yani geçmediği için de mutlu olmadık yani. Önce bir pandemi geçmesi lazım.